Melis?
Sen benimle bir şey konuşacaktın.
Evet de boş ver şimdi onu. Sen çok kötü görünüyorsun. Ne oldu?
Görünürüm tabii. Bunu Kerem'in yatağında buldum.
Ne o?
Kerem'in birlikte olduğu kızın küpesi. Kerem beni aldatıyor Zeynep.
Uzun süre gizli kalamayan üç şey vardır demiş Buda. Güneş, ay ve gerçekler. Geceyi gölgeleyen sis perdesi ortadan kalktığında, güneş bütün çıplaklığıyla yüzüme vurduğunda gözlerimi kapatıyorum. Çünkü gerçeğin ortaya çıkmasından çok korkuyorum.
İyi de ama neden? Ben ne yaptım ki ona? Hiçbir şey yapmadım ben ona.
Tamam, ağlama artık hadi.
Mendilin var mı?
Hı?
O zaman neden ayrılmıyor benden?
Niye hala beraberiz ki? Herkes içinde rezil ediyor beni, küçük düşürüyor. O karaoke'de yaptıklarını da unutmadım hala.
Belki düşündüğün gibi değildir. İlla biri olması gerekmiyor.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Öyle de olsa ben çözeceğim bu işi. Gerekirse Kerem'le konuşacağım. Ama bulacağım o kızı. Ben Kerem'i çok seviyorum Zeynep. Ben ondan asla ayrılamam. Bırakmayacağım onu. Asla bırakmayacağım. Asla.
Sen anlat bakalım. Sen niye aramadın? Neden haber vermedin geleceğini? Ne oldu? Tedavin bitti mi? Tekrar dönecek misin? Hı?
Bitti hayatım. Dönmeyeceğim artık. Her şey bitti.
Bitti mi hepsi? Yani iyileştin mi sen artık? Bitti mi?
İyileştim.
İnanmıyorum yani. Başka bir şey için gelmedin değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Çok sevindim, çok.
İyi misin biraz daha?
Sağ ol. Zeynep, sen bana bir şey söyleyecektin hani.
Ha evet, şey diyecektim.
Barış'la ilgili mi?
Ha yok hayır. Ne bileyim böyle biraz canım sıkkındı. Konuşmak istedim. Başka bir şey yok.
Eğer elimden bir şey gelirse, yapabileceğim bir şey varsa yapabilirim.
Öyle anlık bir şeydi ya, geçti.
Peki. Ben eve gideyim artık. Ya, başım çok ağrıyor. İlaç içerim, uyurum biraz.
Gelmemi ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Hı. Senden bir şey isteyeceğim Zeynep. Bunları kimseye söyleme, tamam mı? Aramızda kalsın.
Kimseye söylemem, merak etme.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim?
Ne haber canım, neredesin?
Dışarıdayım. Eve geçiyorum. İstiyorsan gel.
Tamam, ben de buluşalım diyecektim zaten.
Tamam, ben bebekteyim şimdi. 15 dakikaya evde olurum.
Tamam, hadi öptüm, bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.